Çok değerli başkanım, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, ben de sizlere en kalbi duygularımla selamlıyorum. AK Parti İstanbul Milletvekili. Tabii sivil toplum kuruluşlarının toplumda yadsınamayacak kadar büyük bir öneme sahip olduğu artık herkes tarafından kabul edilen bir gerçek. Biliyorsunuz 2023 yılına kadar açıkladığımız bir seçim beyannamemiz vardı. Burada ki ana başlıklardan bir tanesi güçlü toplum ve sivil toplum kuruluşları. Toplumun güçlenmesi, toplumun daha iyi yere taşınması, toplumdaki oluşan beklentilerin yönetim erkine aktarılması, yapılan uygulamalarda toplumun verdiği tepkilerin daha iyi anlaşılması, bunların süzülerek ilgili yerlere iletilmesi, yapılan uygulamalarda yanlışlıklar varsa bunların tespit edilip çıkacak olan muhtemel sorunların toparlanıp ilgili yerlere iletilmesi gibi sivil toplum kuruluşlarının çok geniş bir yelpazede faaliyet alanları bulunuyor. Biz toplum olarak, ülke olarak ne kadar sivil toplum kuruluşlarını güçlendirirsek inanın Türkiye ileriye doğru hedeflerine çok daha hızlı ulaşır. Zaman zaman çeşitli platformlarda bir araya geldiğimiz arkadaşlarımızla şu diyalogları yaşıyoruz. Bir Avrupa ülkesi söylüyor, işte nüfusu diyor 5 milyon. Ama diyor gerçek anlamda bu nüfusu 20 milyon nasıl oluyor diyoruz. Sivil toplum kuruluşlarında toplum bireylerinin almış olduğu aktif görevlerden dolayı bunu ifade ediyor. Sadece bir sivil toplum kuruluşunda değil, birden fazla, hatta 3'ten 4'ten fazla sivil toplum kuruluşlarında bir toplum bireyi görev alıyor. Ve buralarda fikirlerini ifade ediyor, görüşlerini açıklıyor. Yapmak istediklerini, görmüş olduğu aksaklıkları bu mekanizmalar içerisinde ifade ederek birebir karar alma sürecinin içerisinde dahil oluyor. Bu anlamda az önce benden önce söz almış olan hatipler tabii odanın özelliklerini, mevcut yönetimi, eksikliklerini onlar ifade ettiler. Ama bir şey daha var, rekabet her zaman daha iyiye götürür. Rekabet mevcut görevdekileri de göreve gelecekleri de daha iyi yapmaya zorlar. Bu açıdan burada anladığım kadarıyla mevcut yönetim var. Bir de mimar ve mühendisler grubu. Tüm mimarlar seçime girecek. İki grup var anladığım kadarıyla. Ümit ediyorum iyi çalışma yapacak olan, Türkiye'de şehircilik anlamında Türkiye'yi daha ileriye taşıyacak olan grubun bu anlamda görev alması. Yani sadece az önce arkadaşımız ifade etti, ajanda odası dedi, herhalde ajanda odası olarak kalmaz. Bundan sonra daha ciddi anlamda projeler üretebilen, eleştirel yaklaşımlar üretebilen bir yapı oluşur ümidimiz. Tabii şehirler mimarların elinden süzülerek, onların bakışlarıyla, estetikleriyle, sanat anlayışıyla şekillenen yapılar ve şehirler toplumun ruhunu yansıtan yerler. Bazen farklı şehirlere gittiğimiz zaman etkilenip oradan geliyoruz, geri dönüyoruz. Ama bu şehir aslında o toplumun ruhunu yansıtan bir yapı. Burada tüm katılımcılar mimar. Tabii mimarların duayeni hep örnek verilir, hep söylenir Mimar Sinan. Şimdi Mimar Sinan'ı Mimar Sinan yapan değerler önemli. Mimar Sinan'ı bundan yüzyıllar önce yapmış olduğu eserler hala bizler arasında konuşuluyor ve hala tartışıyorsak demek ki iz bırakabilmiş. Ve bir idealle yapmış bunu Mimar Sinan. Yüzyıllar sonrasını düşünerek yapmış bunu Mimar Sinan. İşte bizim de beklentimiz mimarlarımızdan yeni Mimar Sinanlar olarak, birer Mimar Sinan olarak eserler ortaya koymak ve o eserleri de bizim desteklememiz, ülkemize kazandırmamız. Ben bu duygu ve düşüncelerle yapacağınız çalışmalarda sizlere başarılar diliyorum. Ümit ediyorum. Türkiye'nin şehircilik anlamında da artık örnek olabilecek bir ülke olma noktasına ulaşmasında sizlerin de büyük katkıları olacaktır. Bunları beklemekteyiz. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Seçim çalışmalarınızda ve kazandığınız takdirde oda çalışmalarınızda da sizlere başarılar diliyor, hayırlı sabahlar diliyorum.